Psikolojik sorunları olan şahsın intihar ettiği öne sürüldü. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde psikolojik sorunları olan bir kişinin, evde kafasına dayadığı silahla intihar ettiği iddia edildi. Olay, Şirinkuyu Mahallesi altmış birinci Sokak bir apartmanın giriş katında yaşandı. İddiaya göre, psikolojik sorunları bulunan Hüseyin P., evdeki tabancayı kafasına dayayarak tetiğe bastı. Silah seslerini duyan komşular, durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine gelen sağlık ekipleri, ağır yaralanan şahsı Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Acil serviste tedavi altına alınan Hüseyin P., burada doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamadı. Hastane morguna kaldırılan cenaze, ilk incelemenin ardından Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
Abi şey, Hasan Paşa şey diyor, motorla görüşmüş.